Sizlerle yeni bir çılgın video karşınızda. Bugün sizlerle dostlar, bildiğiniz kimi dostlar, Berat Ali dünən yayında 1 milyon aldı. Onun şərəfiyle dostlar nə qədər videolar paylaşılır. Berat Orkun'un kanalından Berat Ali 1 milyon özel komik montaja baxacağıq. Buradan da Berat Orkun'a da salamlarımı diləyirəm dostlar. Onu da girib kanalının linklərə qoyacağam. Berat Ali'nin də Berat Orkun'un da. Onu da girib kanalına abunə olub like atmayı unutmayın. Yani dostlar, Berat Ali'ni de buradan təbrik edirəm dostlar. Ən sevdiyim YouTuber yəni odur. Berat Ali. Videomuza keçək. 9999. Arkasına da 2 dənə 0, hə, 1 milyon.
İşte beklediğiniz o an geldi. Artık yeter. Tüm yorumlar facecam, facecam, facecam. Alın size facecam.
<laughs>
Ya tamam al öpücük attım sana ya. Al öptüm seni ya.
Diyeceksen derim aslında.
Al öptüm seni.
Sen çünkü çok taşaklı bir adamsın.
Tamam övmeye devam ediyor arkadaşlar. Övmeye devam ediyor. Eyvallah.
Bence
Öpücük.
Oha!
Ve 5000 coins oldu arkadaşlar.
Bu kaç para? 2000 coin daha YBJ'den.
En çok Berat'a attım.
YBJ. Tur yapıyorum ben sen ama öpülmeyse senin bir erkek.
Yok yok.
Olsun ben gel YBJ.
Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar az önce Berat'ın öpücüğüne maruz kaldım ve kendimi çok...
YBJ.
Buna da böyle 100 bin like atarsanız bunun yenisi haftaya gelecek.
Yeter lan yeter!
Ulan bir.
Abi odada Bekir abi var.
Hadi.
Yemin ediyorum ya.
Beni aradı, ben hiçbir şey anlamadım.
Sürpriz yapmış abi.
Ne sürprizi?
Yeni ev sürprizi.
Benim odada mı şu an?
Evet.
Ne sürprizi?
Abi.
Ay.
YBJ'ciğim.
Bir tane mi?
YBJ.
Berat YBJ. Kaç kişi? İki mi?
<laughs>
Hadi hadi. Berat sen aşağı eve in. Bizim işimiz var. Ha Berat gitsin. Git Berat.
Evet.
Bizim işimiz var.
Lan be. Ay dede.
Abi şuradan şuraya çıkıyor. Yok orası elma.
Ben mi soruyorum?
Evet.
Sen soruyorsun.
Otur da otururum.
Ben çıkacağım bekliyordunuz değil mi? Ama çıkmıyorum. Ama ben bunu kabul
Kardeşe de buradan selamlar.
Bizim arkadaş söylemişti.
Neyi?
Tavuk yiyeceğiz, ete para vermeyeceğiz. Birbirimizi yiyeceğiz, para vermeyeceğiz dedi.
<laughs>
Herkes güldü o.
Ben de oradayım.
Ama çok inanarak söyledi onu.
Ben de oradaydım.
Acaba gerçekten de inandı mı?
Ben de oradayım.
<laughs>
Ben Yugo'ya. Ben Yugo'ya.
Evet.
Doğru cesaret.
Cesaret.
İşte bu. Ya abi.
Ben yükseldim ya.
Hızlıca benim haricimde birisini öldür.
Kıymayın lan Berat.
Çok iyi ya.
Ay ya Yugo ve Berat. Ay.
Bu bana derse ben sana direkt
Bir de dene. Ay.
Bu bana derse ben sana direkt
Evet, bir tane de ben sana çakarım.
Abi çok para harcıyorum ben şu anda. Bak 530 lirayı geçti harcadığımız para 560 lira oldu. 6.
Geliyor mu?
Ay çalış.
Neredesin? Lütfen bu.
Geliyor.
Abi.
Nani Sprout.
Ağlayacağım, hipotermi olacağım şu anda.
Naniye Sprout dedi.
Zaza. Berat Zaza.
Evet,
Berat Zaza.
Dostlar burada şey olacaq. Yəni bir şey olacaq. Yəni az bir şey. Ona görə buranı kəsirəm da yəni. Bura yəni yoxdur. Bəli dostlar gəldi.
Madem oğlum işe yaramayacaksa biz bir ölelim o zaman.
Oha, arkadan biri geçti. Şimdi herkes bu dakika etiketleyecek arkadan biri geçti.
Bu Berat kendi içinde ne işler arkadaşlar?
<laughs>
Lan sen hangi bölüm? Burası gönderiyormuş şimdi. Nasıl gönderelim? Doğru. Doğacağız. Çabuk. Abi bir kere orası sana yakın.
Evet doğru diyor.
Doğacağız.
Doğru diyor.
Doğru. Doğru mu? Doğru mu da ben bu adamı nasıl yiyeyim? Ama ya. Tamam. Kirli çamaşırları açma vakti geldi. Senin doğru başka türlü
Oha ne diyor?
Söyle.
Boyun 1.70'in üstünde. Ne olduğunu söylemediği için boyumu söyle.
Doğru, doğru. Ben söyledim. Keşke söyleseydim.
Bilirim.
Zaten kolunu sormuş.
Ha.
Tamam tamam.
Abi ben bir Arkadaşlar bayramın son günü bugün.
Bir dakika, bir dakika.
Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Hepinizi açın şimdi. Böyle sıktım hepinize kolonyayı.
55 binin mi var senin?
Evet. Geçenlerde bitirmiştin ya. Üçümüz beraber.
Hadi. Bol dakika.
Başladı, başladı, başladı.
Başladık çok. Bizim zamanımız bol.
Başladı.
Evet, bol.
Başladı. Zaman geçiyor.
Sen bize ne yaptın?
Ne yaptın?
Ne yaptın? En son bana 1000 lira attın. Benim videomda bana 1000 lira attın.
Hayır. Hayır. Ben video Lan Allah belanızı versin ya.
Aldım.
Ama var ya her yerinde bunu yapıyorsunuz ya. Yemeyeceğim. Bu gerçekten bak bunlar emektir ya.
almadım. Berat Ali aldı.
Bu emektir.
Hayır,
Gerçi bunun için uğraşıyordum. Ben de en azından prova alsaydım lan. Bu oyunu niye alıyorsun ya?
Tamam, dakikamız var daha bizim.
Abi Pro vardı yanında, niye bu alıyorsun ya?
Aha. 1500'ü bunu alalım.
Abi hayır ya oğlum, o yıldız puanları emek demektir ya.
Arkadaşlar benim videomu izleyenler bilir benim nasıl içimden geçti lazer ama Berat Ali de aldı.
Abi mega kutunun içinden boş altın çıkıyor sadece. Lanet olası altın çıkıyor. Açık ben mega
<laughs> Lazı.
Doğru diyor, doğru diyor. Büyük kutudan çıkar.
Aynen, büyük kutudan çıkıyor.
Büyük kutudan başka bir şey çıkabilir.
Delireceğim ya.
Niye gelmiyor bu?
Oha, altın çıktı.
Büyük kutu dedim. Büyük kutu Aa.
Gitti gitti. Kalsın böyle.
Ay.
Dokunmayacağım lan. Dokunma.
4. Oo, arkadan buraya.
Vurur önden arkadan her yerden yiyeceğim bugün.
Arkadan çok iyi yiyorum şu anda.
Umut Aksakallı.
Var arkadaşlar gördüğünüz gibi enteresan kartlar.
Lan.
Şöyle kartlar arkadaşlar.
Ne?
Al. Şöyle bir tanesini aldım gördün mü? Bir. Bu bi'yi kime vereyim?
Bana.
Ve böyle burada da var bir sürü. Toplamda kaç tane var? 2, 6, 9, 12, 15, 18, 18, 18, 36.
Bu ne la? Keseyim.
36 tane kartımız var. Aa bak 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 cıbıllar orada, cıbıllar.
Aa onlar ne yapıyor lan orada?
Bunları aldım. Alalım onları da. Almayalım almayalım. Yok yok.
Alalım alalım ya.
Alalım mı?
Alalım. Bir tanesini alalım. Gel gel.
Bir tanesini alalım sadece.
Fotoğraf var mı?
Fotoğraf çekiyoruz ama birinizi alırız.
Fotoğraf çekelim. Abi bir fotoğraf çekelim.
Birinizi alıyoruz.
Birinizi alırız.
Fotoğraf çekelim.
Çık sarı. Çık. Oğlum niye geldi bu?
Sarı.
Yeşil yeşil gel.
Yeşil gel yeşil. Yeşil gel.
Yeşil gel. Yok kardeşim yok eyvallah.
Aç aç. Aç.
Benim YouTube'da kaç abonem var?
1 milyon 4.
Tamam olsun, bence yaklaştı. O yüzden bir tane verelim. Al. İki tane kartını verdim. Şimdi sen bir tane sor.
Ben kimim?
<laughs> Hiç almadı sen işte. Oğlum sen de biraz al da sen sorduklarında sen ver. Yani ben kimim? <laughs> Adamın sorusu direkt ben kimim oldu.
Bəli dostlar, videomuz burada bitti. Məni də 10 abunə eləməyi unutmayın dostlar. Kanalıma abunə olub like atmağı unutmayın və bye bye.